Türkiye iklimlendirme sektörünün geleceğiyle ilgili önce biraz geçmişine bakmak lazım. seksenli yıllarda sektör daha çok turizm yönelik yatırımlarla belli bir büyüklüğe ulaşmıştı. Daha sonra doksanlı ve iki binli yıllarda sanayi yatırımları, yine turizm yönelik yatırımlarla firmalarımız belli bir büyüklüğe geldi ve tecrübeye ulaşmıştı. Fakat pazarın daralması ve belli bir büyüklüğe ulaşmasından sonra firmalarımız daha çok yurt dışı pazarlara açılmaya başladı. Fakat sektör belli bir ihracatçılar birliği olmadığı için dağınık vaziyetteydi. iki bin on bir yılında İSİB'in kurulmasıyla beraber tüm sektör paydaşları bir çatı altında toplandı ve yurt dışı faaliyetlerine daha örgütlü olarak başlamış oldu. Biz İSİB'i ilk kurduğumuzda hedefimiz beş milyar dolar ihracattı. Bu yıl sonuna kadar beklentimiz altı milyar dolar ihracata ulaşacağımız gözüküyor. Ben sektörümüzün bundan sonraki süreçte de büyümeye devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle bu pandemi sürecinde de firmalarımız yeni pazarlar ve yeni müşteriler kazanma fırsatı yakalamış oldu. Ve bence öncelikli olarak bu yeni pazarları korumak da öncelikli bir görevimiz olması gerekiyor. Ve İSİB olarak da biz bundan sonraki faaliyetlerde buna yönelik çalışmalarımıza devam edeceğiz.